Merhaba arkadaşlar, bugün derin dondurucuda melemenlik nasıl saklanır tarifini vereceğim. Gerekli malzemeler: 2,5 kilo domates, yarım kilo sivri biber. Kabuğu kolay soyulması için 5 dakika kaynar suda beklettiğim domateslerin kabuklarını soyuyorum. Ve küp küp doğruyorum. Suyu süzülmesi için doğradığım domatesleri süzgecin içerisine bırakıyorum. Biberleri de ince ince doğruyorum. Doğradığım biberi süzdürdüğüm domatesle karıştırıyorum. Karışımı buzdolabı poşetine katıyorum. 4 büyük kaşık. Şu şekilde bastırıp tuzluyorum. Derin dondurucuya koymaya hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.